Evet chat, korkunç tercihler yaptım. Bir maçı geride bıraktık. Vallahi hak ettik yani yenememeyi gerçekten. Olacak iş değildi. Olacak iş değildi. Olsun. Playoff'lardayız hala. Playoff'larda devam etmemiz lazım. Of, efsane maç. Barnsley 5. sırada. Direkt rakibimiz. Çok önemli maça çıkıyoruz şimdi. Biraz da rotasyona ihtiyacımız var. Evet, Duran'ı sağ beke alacağız. Anibal'i de oynayalım. Int gelsin bakalım. Diko'yu da dinlendirsek mi? Vallahi Afobe'de -2 yiyecek. Dinlendirmeyelim. Norman'ı dinlendirebiliriz. Bandinelli ile. Okeyiz. Evet, böyle çıkabiliriz. Barış ve Diko'yu değiştirmemiz gerekebilir. Biraz yorulabilirler. Bakalım. Haydi bakalım, hazırız. Çok önemli maç. Direkt playoff 5 ve 6. sıradaki rakip takımları direkt maçı bizim için de aşırı önemli. Ins. Uf, Ins süpersin. Ins şahane bir adamsın. Barış'ın koşusu var. Tabii ki AI onu görmedi. Onun yerine Diko'ya attığımı düşündü. Neyse, Barış da yetişemeyecekti büyük ihtimalle. Bir de bunlar iyi oynuyor bayağı. Sıçtık. Hep aynı gol. Neyse ki girmedi bu kez. Pis pres yedik orada. Hadi sen de ona. Evet, aynı gol. Tamamdır. Evet, Barnsley inanılmaz iyi başladı. Bu baskıdan da golü buldu. Ben de çok kötü savundum gerçekten. Ve büyük ihtimalle 200 kere yediğimiz, 200 kere daha yiyeceğimiz aynı golü bir kere daha yedik. 3 adam kaçtı, sen atmadın. Atamıyoruz işte öyle her pası. Atabileceğim pasların denk gelmesi lazım. Güzel koşu atmadılar. Oh. Oh. Ulan be. Sakin olun, bir kedi sesi duydum. Çok toplu oynadılar ya.
Eyvah, sıkıştırmış. Gel bebeğim.
Çok toplu oynadılar. Kim kimi sıkıştırmış?
Gel.
Petito. Ya öf be, aman. Bu nasıl gol ya?
Nasıl bir gol? Ben de sevişiyorum.
Ne yaparsın?
Ne yaparsın?
Kızım demeyeyim dedim.
Tamam. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gir gir. Çok seviyorsun orayı. Gir.
Ah be, çok güzeldi, olsun. Olsun olsun, güzeldi. Haydi. Haydi bulacağız. Ya hayır, aynı golü yemeyeyim bari ya. İkinci gol gibi böyle manyak bir şey at. Tamam. Ama ilk gol gibi yemek istemiyorum. Okey, ilk yarı bitti chat. Adamlar bizi örseledi. Bizi yok etti. Chat, ikinci yarıda bambaşka bir oyun seyrettireceğim size. Bir saniye, şu golü yiyeyim. Bu planımda var, bu golü yemek. Bundan sonra, şimdi şu andan sonra çok başka bir oyun seyrettireceğim.
Çıkma çıkma. Çok güzel orası.
Allah kahretmesin ya. Erkan, dikkatimi dağıtıyorlar.
Onlar senin çocukların değil.
Burada 3-0 yeniliyorum kediler yüzünden.
O yüzden.
Gerçekten şu an hiç oynayamıyorum ya. Ama kimse bu koşullar altında oynayamaz.
Dar ve bar mı oynuyor?
Evet.
Burnunda bir şey var.
Hadi lütfen, hadi bakalım. Hazırız. Şimdi şu golü yedikten sonra. Adamlar ne biçim oynadı? Bunlar nasıl birinci? Ya hayır ya. Ha tamam, onu da atsaydın kral. Uğraşma, onu da atsaydın. Yok yok, AI'nin çok canı istemiş bu maçı. Orası net de. Yani biz de pozisyonlar bulduk ya. Ama şu mesela ikinci golü falan yemeseydim iyiydi. Çok gereksiz şovdu yani ikinci gol. Bir de bu topların hepsini alıyor ya. Hepsini alıyor yani. Üzücü. Ama falan. <laughs> İki gol mü attı kalan sürede? Ayıp ya, şu an ben biraz alındım yani. Simulation'da iki tane gol atmış olmasına AI'ın. Çok ayıp ya. Forest Green'e karşı oynayacağız. 24. sıradalar. Artık bunu kazanmamız lazım. Sonra transfer dönemi geliyor. Bu arada henüz bizi geçmediğini görüntülemekteyim. Averajda önlerindeyiz. Hala playoff'lardayız. Tarihimizde ilk defa League One'dayız. Evet, Ins Reis yorgun bugün. Gilbert'e şans verebiliriz. Diko Afobe yapsak mı? Yapmayalım. Geri kalan okey. Mansur Başkan'a şans verdim Barış yerine. Hadi bunu almamız lazım. 24. sıradalar ya. Mansur Başkan. Ah! Ulan! Ulan! Güzeldi, güzeldi. Devam. Burada galibiyet şart. 24. sıradaki rakibimizi yenmemiz lazım. Playoff ümidimizi perçinlemek adına. Ligde tabii daha anca yarısını oynadık. Daha uzun bir maraton. Ve bir takım klişe sözler. Eyvah, bunlar da oynamaya geldi. Bunlar da oynamaya gelmiş chat. Mansur Başkan. Haydi Mansur Başkan, Norman'ın koşusu var. Norman'a, Norman gol! Mansur Başkan, Norman. Enteresan bir gol ama gol.
Mansur Başkan belki de daha çok süreyi hak ettiğini bize gösteriyor. Mansur Başkan, bizde hizmet var. Laf yok diyor. Pası vermek adına daha iyi bir pas. Uf, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Frederick West. Lan oğlum ya. Ah be. Norman oralardan ah. Güzeldi güzeldi. İyi iyi sakladınız topu. Diko ve Norman bravo. Mansur Başkan faul var, evet. Faul var. Evet. Ins Reis yok. En iyi frikikçimiz kim? Hughes. Haydi bakalım Hughes. Andrew Hughes. Oh. Allah. Ulan panik. Ya hayır ya. Atma şu golü. Yeter be kardeşim ya. Öf. Hadi hadi konsantrasyon. Benim hatamdı. Orada uzaklaştırmadım topu. Ama yani şu içerideki adama X'le pas ver. Onun da dönüp vurması olayından gına geldi ya. Çok iyi pas. Haydi. Ya çok da güzel yere yapmışım be. Of be kardeşim. Evet, Vekeser. Harika. Müthiş orta. Artık bunu da at dedi Diko'ya. Sonunda ilk defa 3 puana ihtiyacımız olan, yenmemiz gereken rakibimizi ilk defa yeniyoruz sanırım bu kariyerde. Sonunda 3 puanı aldık gerçekten. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Gençlerle ilgili rapor gelmiş. Var mı hocam gelişen böyle 10 numara? Yok gibi. Potential'ı yüksek olan dostlarımız var. Bu mesela, bu reis çok iyi. Bunlara bakacağız. Bowman gitti. Walsh kirala gitti. Ağaca kiraya gitti. Tosun gitti. Ingram gitti. Sonunda en azından birkaç oyuncu gidiyor. Bu arada 69'a düşmüş manager ratingimiz, nasıl oluyorsa ilk defa çıktık ya. Gain Automatic Promotion mı? Sen kafayı yemişsin ya. League One'a ilk defa çıkıyoruz. Benden Automatic Promotion bekliyor ya. İnanılmaz. Evet, bunları falan yapmak lazım tabii de. Hangisi eksik mesela acaba? Goalkeeper, Defender, Midfielder, Forward. Bunlardan hangi üçünü yaptım? Hangisi eksik? Bana bunu gösteriyor olman gerekmiyor mu? Gösteriyor bence ama. Şunu yapsak yeter bence. Birazcık artar. Zaten imzalarız. Her pozisyon yeni Akademiye gelişlerde bunları imzalayalım. Transfer sezonuna geldik chat. Kadro birazcık en azından hafifledi ama hala gitmesi gereken isimler var. Kirada bolca dostumuz var. Gelecek sene daha da şişik olacak kadro. Kenny Smith mi? O başka biriydi. Corey Smith'i transfer listesine ekleyemiyoruz yeni aldığımız için ama loan liste ekleyelim en azından. Belki gider. Pek kullanmıyoruz. Valla şu Jones'u da pek kullanamadım gibi. Onu da bence yavaştan bir sonraki sezon ekleyelim. Evet. Hangi pozisyonlarda eksiyiz? Nerelere ihtiyaç var? Bu konuda da YouTube'un da yorumlarını bekliyorum. Yeni transfer sezonuna da girmişken. Son maçını yapalım. Öyle bir bitirelim sevgili arkadaşlar. Aa, bu arada West'le Gilbert'in şeyi bitiyordu. Onları bir imzalayalım bir saniye. Gilbert iyi oldu. Niye bu kadar zamansın ya? 6-400'den başlasak. Important olsun. Okey, crucial olsun. 6 ayı var. 2 sene yaparsak o zaman 1 yıl yapalım. 7 vereyim hadi ben sana West. Bakalım şimdi öğrenmiş olacağız. Okey, tamam, sadece 1 sene eklemiş oldu. Gilbert için de aynısını yapalım. Neyse, son maçımızı yapalım. Cheltenham Town'a karşı yedek kadroyla çıkacağız. Mansur Başkan'ı oynatalım, bir şey olmaz. Bunun dışında oynatabileceğim oyuncu var mı? Ince Reis'i alabiliriz Norman yerine. Tamam, Gilbert Jones'la çıkalım. İnanılmaz korkunç şeyler yaşanacak bu arada. Bu korkunç kadroyla. Hazırız. Eksi 2'ler, eksi 4'ler. Hiç önemli değil. Her türlü oynar bu takım. Ah, koşusunu kaçırdım. Helal olsun Gilbert. Kötü bir orta oldu. Allah, onu atmamıştım, olsun. Ah Mansur Başkan. Tam gollük başladık ama. Pas yapmayı bırak. Her şey yalan oldu bu kadroyla. Eksiler dolu. Adam dövdü beni ya. O nasıl foul değil. Al işte, böyle kontraya çıkmak mı var ya? Vekeser'in güzel bir koşusu vardı. Onu gördük şimdi. Vekeser tekrar dışa döndü. Bandinelli. Afobe. Ah, güzeldi. Güzeldi. Ay Afobe. Çok iyi pas. Aa, nasıl ya? Mansur Başkan kaçırdı. <laughs> Nasıl ya? Atıyorlardı. Nasıl kaçırdı bunu? O da full manuel oynuyor herhalde. Al işte, yiyeceksin şimdi, hak etmiş de olacağım. Abi niye koşmuyorsun, delirdin mi arkadaki? Arkadaki ne yapıyorsun ya?
Abi arkadakini bir izleyin. Bak arkadakini bir izleyin. Ben onu tutarken. Bir izleyin ne olur. Olmuş mu bu oyunun AI'yı? Ne yapıyordu 22 numara chat orada? Kaleci ne yapıyordu peki? Aptal adam seni ya. AI da bazen yapıyor aynı hatayı. Yani yapay zekaya karşı oynarken onun stoperi de aha şimdi de kırmızı kart görecek. Al işte. Abi oyunu bir yapamadınız ya. Sonra niye abi niye PES oynuyorsun? Neyse. Biz onu daha gerçekçi bir kırmızı kartmış gibi hayal edelim. Hadi artık buradan almamız lazım. 10 kişi kaldılar. Gilbert'in harika bir koşusu var. Göremedim. Ama yazarım. Hoca foul. Oo, 7. 7 faulümüzü yedi. Anfield hoş geldin. Kırmızı kart doğru zaten de AI'ın niye orada kayıyorsun yani? Onu, o saçma. Onu düzeltmiyorlar. Onu diyorum. Öyle bir kayış mı var? Adamı dövdüler. Dövdüler adamı. Helal be Gilbert. Allah. Ne oldu biliyor musunuz? Ortayı yapıyorum ama sonra diğer adama geçecek diye analoğu koşma tuşuna çeviriyorum. Aha. Büyük bir hata. Jones gidiyor. Allah belanı versin Jones. -4 ile falan oynadığı için tabii. Kaldıramadı kıçını. Hatırlayın da Jones'u atalım oyundan. Ah! Aşağıdan vermem lazımdı. Jones bir daha karşıma çıkma kardeşim. Ya senin de bir suçun yok. -4 ile falan oynamaya çalışıyorsun da yani artık. Ah üzerine vurdum. Vurdum. Adam bize fırsatları veriyor. Değerlendiremiyoruz. Gerginlikten işte hep bunlar. Sakin sakin. Başka bir boğaç izleteceğim size şimdi. <laughs> Beklemiyordum ama onu ya. Ya <laughs> hayır. Neler oluyor oğlum maçta? Sağlık olsun chat. Bu kadar atamazsak yapacak bir şey yok. Atamadık yani. Maç geldi. AI saçmaladı. 10 kişi kaldılar. Bir sürü hata yaptılar ama ezdik bütün topları. Heyecan yaptım. İşte bu psikolojiye girdim mi çıkamıyorsun. Peki sorun değil. Teşekkürler YouTube izlediğin için. Like'dı buna bağlı sistemlerde teşekkür ediyorum.